Arkadaşlar bakın pikniğe gidiyoruz.
Evet, hadi bakalım.
Parka gidiyoruz.
Hem parka gidiyoruz hem pikniğe gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Alphan ve Eliz sabah kahvaltılarını parkta yapıyorlar. Piknik yaparak kahvaltı yaptık bugün.
Bu çok güzel. Aa, benim tukutum bitti. Duruyor.
Evet arkadaşlar, Eliz scooter'ını yokuştan çıkaramadı. Şimdi kucağına aldı ve öyle gidiyor. Biraz yokuştan çıkması zor galiba, değil mi?
Biraz çıkması zor.
Evet, Alphan çıkıyor arkadaşlar.
Ben de çekeceğim. Bana ben de.
Eliz de çıkacak şimdi. Eliz kucağına aldı yine arkadaşlar.
Ne kaymış.
Çok mu ağırmış? Hadi bakalım.
Anne biraz fazla büyük yaptırdım bunu.
Nasıl? O şu an senin boyuna göre ama.
Peki bunlar çok gibi.
Evet arkadaşlar, Alphan ve Eliz şu an scooter sürdüler. Ve yoruldunuz mu? Yoruldular. Çimlerin üzerinde oturuyorlar. Bu çimler de ne kadar güzelmiş, değil mi?
Bu.
Ama yolma çimler anneciğim.
Ne?
Yolma aşkım.
Alem.
Evet, ağlar çimler. Orada ne varmış?
Hmm.
Ama o üflemeli çiçek değil anneciğim.
Bu da?
O üflemeli çiçek değilmiş ki.
Bu ne?
O da çimenin parçası.
Bu da kimin pat?
Evet.
Anne bak, ben bir çiçek.
Eliz, o ne anneciğim? Çiçek. Çok güzel bir çiçekmiş.
Bak ben yapıyorum.
Bakabilir miyim? Aa, ne kadar güzel.
Ben de sallanacağım. Anne bir de salıncakta salla.
Tamam, hadi bakalım salıncakta sallanalım. Herkes kendi salıncağını seçsin.
Ben buna biniyorum. Ben de çekeceğim.
Tamam. Tamam, hadi bakalım.
İyi.
Sallıyorum, hazır mısınız?
Karayım.
Bir, iki, üç, hoppa.
Karayım.
Alpan'ı da sallıyoruz. Bir, iki, üç, hoppa.
Karayım.
Hadi bakalım.
Anne. Çıkalım. Dikkatini. Dinlensin biraz. Tamam. Allah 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 Allah, bunu yemek. Allah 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 Allah, bunu yemek. Allah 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 Allah, bunu yemek. Bunu yemek. Bunu yemek. Dondurmacıya gittiniz mi?
Gideceğiz.
İnsan Bu tatını Ne kadar yapmaktan çektiğini beni.
Anne ayakkabımdan kayıyor.
Çektiğini yapmaktan çektiğini beni.
Anne ayakkabımdan kayıyor.
Seni tandili taçını ya
Anne.
Arkandan sallayayım, tamam.
seni andini andasını öğretini öğretin öğretini salla beni.
Hoppa.
Allah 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 buna yetemek. Allah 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 buna yetemek. Allah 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 buna yetemek.
Bu ne?
Allah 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 buna yetemek.
Aya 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 bu ne?
Buna yetemek, buna yetemek. Seni bu yemek.
Bu
Yapmaktan çıkıyor. Kenar akıyor. Ayak kırdı damdan bakıyor. <laughs> İyi sen ne yapıyorsun?
Evet. Bu küçük konseriniz için teşekkür ederiz Alphan Bey. Teşekkür ederiz Eliz Hanım. Salıncakta sallanmak çok mu eğlenceli?
Evet.
Peki siz yaz mevsimini mi seviyorsunuz, kış mevsimini mi?
Ee, ya, kış için.
Kış, kış mevsimini seviyorsun. Ama kışın kar yağıyor, yağmur yağıyor değil mi? Yazında güneş açıyor, denize gidiyoruz, havuza gidiyoruz değil mi?
Havuda bir daha giden önce tutun babam dedi.
Tamam, havuza bir daha gidelim. Peki Eliz yaz mevsimini seviyor, kış mevsimini mi?
Hmm.
Abi de ye.
Yaz mevsimini mi seviyorsun? Eliz de
Kalk gidiyorum.
Anne beni
evet parka gidiyor yazın. Denize gidiyor, havuza gidiyor değil mi anneciğim?
Diyorum.
Evet.
Beni de benim kiparlıyım.
Oraya gidiyorum.
Karda oynayacağım ben yarın.
Karda mı oynayacaksın?
Evet.
Evet arkadaşlar, Alphan kış mevsimini seviyor. Eliz de yaz mevsimini seviyormuş. Peki en çok hangi rengi seviyorsun Eliz?
Ben de ee, ben pembe seviyorum anne.
Tamam.
Alphan en çok pembe rengini seviyormuş. Başka?
Ee, bir de mor.
Mor rengini seviyor. Başka?
Hayır.
Ee, çay içiyorum.
Bir de sarı rengini seviyor.
Beyaz.
Tamam. Eliz hangi rengi seviyorsun en çok?
Mavi. Mavi.
Mavi rengini seviyorsun. Başka?
Ee, Atatürk.
Ahtapot. Ahtapotu seviyorsun. Başka?
Yandan
Neyi seviyorsun?
Kadar.
Koca ayıyı seviyorsun. Başka?
Paylaşıyorum.
Neyi?
Maça.
Suyu. Mata.
Maşayı seviyorsun. Hmm.
Hmm, çok güzel. Başka neyi seviyorsunuz?
Masa kodayı seviyoruz.
Maşa'yı ve Kocaayı'yı seviyorsunuz.
Ben telefondan görmüştüm kendim telefondan.
Kendi telefonundan görmüştün. Hmm.
Videoda.
Videoda mı görmüştün?
Evet. Yadamında.
Ondan telefondan.
Anladım. Sen de mi görmüştün videoda?
Telefondan vermiştim.
Tam batında.
Benim telefonumdan görmüştün.
Tam batında ya. Akşam batında gördüm kodayı.
Öyle mi?
Telefonu adam.
Hadi sizinle bir oyun oynayalım.
Anlamı.
Benim söylediklerimi tekrar edeceksiniz. Tamam mı? Kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Sen de söyle.
Tata.
Bir daha.
Tata.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Evet.
Nuda.
Eks- ekskavatör.
Ekavate.
Ekskavatör.
Ekavate.
Bir de sen söyle.
Yıkıntı.
Tırtıl.
Tırtıl. Pıtır.
Şeker.
Şeker.
Kırmızı.
Kırmızı.
Mavi.
Mavi.
Yeşil.
Yeşil.
Pembe.
Pembe.
Turuncu.
Turuncu.
Orange.
Orange.
Red.
Red.
Çilek.
Çilek.
Strawberry.
Strawberry.
Okul.
Okul.
Door.
Door.
Kapı.
Kapı.
Alkış.
Akı.
Aferin size. Evet arkadaşlar, şimdi Alphan kaydırağın tepesine çıkmış ve buradan kayacak. Hangi kaydıraktan kayacaksın mesela? Evet, Eliz de geliyor. Hadi bakalım.
Buradan kaldım.
Tamam, hadi bakalım kayalım.
Tut.
Ben seni tutayım mı? Aa, bu kaydırak da çok güzelmiş. Bakın. Hadi bakalım Alphan geliyor musun? C E Alphan geldi.
Kokuyorum.
Evet, Alphan ters çıkmaya çalışıyor ama ters çıkamazsın sanki oradan anneciğim.
Anne bak orada da kaydı yakıyor.
Evet. Evet, Eliz de gelecek.
Anne burada sayında.
Eliz, Eliz bakalım hangi kaydıraktan gelecek.
Anne burada sayında. Nay.
Hoppa.
Nay nay. Nay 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 nay.
Evet, Alphan oradan çıkamazsın anneciğim.
Niye?
Düşersin.
Anne bak orada da tayındak.
Evet, orada da salıncak varmış.
Hepsi tayındak takmışlar.
Evet, burada da birden çok kaydırak varmış. Bakın. Yeşil kaydırak, sarı kaydırak, turuncu kaydırak. Eliz neredesin? Eliz nerede acaba? Eliz'i gören var mı?
Sanırım, sanırım Eliz saklanmış. Hadi beraber Eliz'i bulalım mı?
Baba.
Eliz'i bulmaya gidiyoruz. Bakayım bu kaydırakta yok Eliz. Şuna bakalım.
Yedim yedim.
Aa, burada da yok Eliz. Aa, Eliz buradaymış. Eliz'i yakaladık. Alpan, Alpan, Alpan. Aa, Alpan kaçtı bu sefer kaydıraktan. Alpan neredesin? Aa, Alpan arkaya kaçtı. Eliz, beraber Alpan'ı yakalayalım mı anneciğim?
Hadi kaybet.
Hadi bakalım beraber kayalım. Otur.
Ne kadar mı?
Tamam, otur bakalım. Hoppa, beraber kayıyoruz. Evet.
Anne.
Eliz kaydı. Eliz neredesin?
Anne bir de ben kayayım.
Eliz nerede? Eliz de aşağıdaymış. Arkadaşlar bakın. Merhaba. <laughs> Hop, Alpan da Eliz'in yanına gitti. Aferin size.
Anne sen tek başına kaldın.
Ben burada tek başıma kaldım.
Bir ayrım şimdi ben.
Hadi gelin beni alın. Bakın burada da ağaçlar varmış. Ne güzelmiş bu park sanki, değil mi? Evet arkadaşlar, Alpan beni kurtarmaya geldi. Beraber mi kaysak önlü arkalı? Hadi bakalım beraber kayalım.
Ben önde ben kayayım.
Tamam, önce sen kay.
Kalktı gitti de bana.
Oo, hoppa! C E. Ben de senin arkandan geldim.
Anne bir daha ben kayayım.
Evet, Eliz bir de turuncu kaydıraktan kayıyor.
Anne bir daha kayalım mı?
Hadi. Bir, iki, üç. Kay bakalım. Bir, iki, üç. Hoppa! Aferin Eliz'e.
Anne ben kayayım.
Evet, Alpan bu sefer yine yukarıya çıktı arkadaşlar. Sanki en sevdiğin kaydırak bu.
Ender. Ne? Anne buranın.
Bunu, bunu mu çok seviyorsun? Bu yeşil kaydırağı mı çok seviyorsun? Ah, aşağıya ne attın? Oyuncağını attı. Hadi gel aşağıdan oyuncağını al anneciğim. Bir, iki, üç. Hoppa. Aferin benim kızıma. Bugün park maceramız sona erdi. Hoşça kalın arkadaşlar. Artık biz evimize gidiyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.